O sana küçük bir umut verdi, sen ise ona her şeyini.
Aşkından yanam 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 kül olayım mı?
Hepinizin yediği boktan haberim var. Sadece yediğiniz bok diye sesimiz çıkmıyor. Ölmeyi beceremiyorum. Yaşamak da ağır geliyor bana. Ya kimse anlamıyor beni ya da anlamak istemiyor.
Hayat uzak dur benden, bana dokunma, bana yaklaşma.
Git geri git, e geri git. Yer verin biraz, düşeyim, düşeyim biraz. Abi oğlum bu kar tutmayın, bir itiyen bir de bırakın beni. <laughs> Muhammed çok geri gitti, sana hepsi göründü.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Serhoş bame sigranım ne? Malam karistane helunamın xeli Estirke buna kani sermi dabari Şevti şevti matiş be şevti teste bakiri.
Nivê şevê saet deh bû, bedenê wez hêviya te bûm, zeman çiqa êdî diçû.
Tas kafalar sem çocukları, tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıl.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco afincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, taca, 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 raca.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Ya hadi gidin başka yerde oynayın. Başka yeri yok oynayalsa. Hadi. Ölecekler video çekeceğiz diye. Ezim stranek besazım.
Benim sazsız bir şarkı.
Ezim helbestek benavım.
Benim isimsiz bir şiir.
Nuhazım betera kalbim.
Seninle yaşlanmak isterim.
Eşte era tu jimera lazım.
Ben sana, sen de bana lazım. Beni bul, beni bul anne.
Hayat canını yakar gerçekleri gördüğünde. Kafam hep bir dünya, sigaram döndüğünde.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is get a run. Boom.
Çok bir şey istemiyorum be. Sadece seninle gece yürüyüşüne çıkmak vardı.
Wareli rindike, wareli şerine, Jiboy xudetine kusur bedene. Wareli.